Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, Brawl Stars oynayacağım ama yeni hesap kurdum arkadaşlar. E, bunu e, şey olarak kullanacağım, görev olarak kullanacağım arkadaşlar. E, yorumlara yazmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. Hmm, şöyle Eray bunu yap. Mesela e, yorumlara yazın. Eray bunu yap. üç kademe ilerle Brawl Pass'ta. Şöyle arkadaşlar. E, ya da bu yolunda da söyleyebilirsiniz. Hmm, Eray, Eray bunu yap. Hmm, Brawl, Brawl Stars'ta hmm, kupa yolunda e, dört kademe ilerle. Mesela bir, iki, üç, dört. Kutuya dokunmadım çünkü açılırdı, o yüzden. Açmayacağım hemen. Arkadaşlar böyle şeyleri yazmayı unutmayın. Bekliyorum. Ve bunu hesap çekilişi yapacağım. Böyle bayağı bir üç bin dört bin kupaya getireceğim. Hesap çekilişi yapacağım arkadaşlar. E, ama hesap çekilişi e, daha değil yani, yok. Ben e, deyince hesap çekilişi olacak. Şimdi alt, altına Eray bunu yap ile görev yazın arkadaşlar. Ona göre ben de seçeceğim ve e, yapmaya çalışacağım. Yapamazsam e, mesela El Primo'nun ultisiyle e, bir kişiyi öldüremezsen üç kademe ilerle. Eğer yaptıysam ilerlemem, yapmadıysam ilerlerim. Böyle şeyler deyin arkadaşlar. Ama video kısa olmasın diye ben birkaç el atacağım. Sadece haberiniz olsun istedim arkadaşlar. Bayağı bir kupa kasacağım. Bu hesapla çok ilgileneceğim. Bunu görev hesabı olarak kaydediyorum. Ya kullanıyorum, pardon. Biraz sesini kısmak istiyorum. Şey, sen git bir kere, öldün sen ya. Buraya kimseyi yaklaştırmayacağım. Git sen. Of. Botla mı oynayacağız ya? Eray bunu yap hashtag ile yapın arkadaşlar. Söyleyin. Hadi gel gel gel. Of. Ama arkadaşlar böyle mesela on kademe falan ilerleyi demeyin. Böyle çok fazla demeyin. En fazla e, beş kademe. Ya da altı. beş altı. Fazla değil. Ya da en fazla beş yapalım arkadaşlar. Çünkü, çünkü fazla oluyor.
Ama video daha güzel olmasını isterseniz böyle en fazla üç. Yani daha güzel olur. Ama siz bilirsiniz bunu. Git. Tamam, bu el bizde. Bitti. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Eray bunu yap hashtag ile yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.